Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe dersimizin birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık olması için örnek soruları sizlerle birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. Bu kanalımızdaki arkadaşlar dördüncü Türkçe sınavı örneği arkadaşlar. Türkçe ile ilgili bolca örnek sorular paylaştık. Bu sorulardan birinci dönem birinci yazılıda arkadaşlar birçoğu sınavlarda benzeri aynısı soruldu. Lütfen bu sınavı da izleyerek yazılıya hazırlanın ve hepinizden yüz puan bekliyoruz arkadaşlar. yüz puan aldıktan sonra gelip yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar var, onları da görüyoruz. Lütfen bir abone tuşuna basalım, sonrasında sınava geçelim. Aşağıda anlamları verilen sözcükleri bu metinden bularak anlamların önündeki boşluğa yazınız demiş. Sevimli bir kumru kuşu olan Masal günün ilk ışıklarıyla uyandı. Parlak gri tüylerini güneşte ısıtmaya başladı. Gece gördüğü rüyaları rüya defterine yazdı. Ardından su içmek için nehir kenarına geldi. Daha sonra yiyecek bulmak için meyve ağaçlarını, buğday ve ayçiçeği tarlalarını keşfe çıktı. Yuvasına döndüğünde güneş dağların ardından kaybolmaya başladı. Bir süre sonra yıldızlar belirdi. Masal uçarak yıldızlara kadar ulaşabildiğini hayal etti. Çünkü yıldızların arkasında neler olduğunu hep merak etmişti. Günler geçtikçe masalın merakı arttı. Evet. Birinci kelimemizin anlamı arkadaşlar, hoşa gitme özelliği olan şirin demiş arkadaşlar. Buna ne deriz? Sevimli deriz değil mi? Evet, insan ve hayvan derisi üzerinde bulunan uzantılar. Evet arkadaşlar, bunlar nedir? Tüydür. Ortaya çıkarma, evet bu da arkadaşlar keşif. Anlamak için duyulan istek, bu da arkadaşlar meraktır. Yenmeye elverişli olan şey, yenmeye elverişli yiyecektir arkadaşlar. İkinci sorudayız. Yukarıdaki metnin devamında neler yaşanmış olabilir? Tahminde bulunarak yazınız demiş. Örnek bir metin paylaşıyoruz arkadaşlar. Masal bir gün cesaretini toplayarak yıldızlara doğru uçmaya karar verdi. Gecenin karanlığında gökyüzüne yükselirken onu bekleyen sürprizlerle dolu bir yolculuk başladı. Yıldızların arasında yeni dostlar edindi ve masal kendine dönerken, evine dönerken gökyüzünün sırlarını keşfetmiş olmanın mutluluğunu yaşadı şeklinde devam ettirebiliriz arkadaşlar. Evet. İkinci sorudan geçiyoruz. Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Yandaki metinden aşağıdaki sözcük türlerine ikişer örnek bularak yazınız demiş arkadaşlar. Evet, basit sözcük, türemiş sözcük, birleşik sözcük. Basit sözcük herhangi bir ek almamış sözcüklere diyordu arkadaşlar. Yani kök haldeki sözcükler. Türemiş sözcük ise Yani yeni bir kelime türeyen, yani yapım eki alan sözcüklere diyoruz. Birleşik sözcükte arkadaşlar neydi? İki tane sözcüğün bir araya gelerek yeni bir sözcük oluşturmasıydı. Baktığımızda örnekler arkadaşlar, kuşu, günün ışıklarıyla, bu üç kelime basittir arkadaşlar. Kuş, gün, ışık. Evet, türemiş sözcüğe baktığımızda parlak, parlamadan parlak ortaya çıkmış arkadaşlar. Sevmekten sevimli, yemekten yiyecek ortaya çıkmış. Birleşik sözcüklere baktığımızda ay çiçeği, ay ve çiçek birleşmiş, kaybolma, kayıp olma e, şeklinde birleşik sözcüklere örnek verdik ve dördüncü soruya geçtik. Ler, lar eki aşağıdaki cümlelere hangi anlamları katmıştır? Altlarına yazınız demiş. Bu hafta sonu annenlerde toplanacakmışsınız. Annenler arkadaşlar aile olarak ifade edilmiş. otuz yaşlarındaki genç balıkçı e, oradan ayrıldı. otuz yaşlarında burada yaklaşık anlamı katmış. Tüm şiiri bir gecede sular seller gibi ezberlemiş. Arkadaşlar sular seller gibi burada abartma anlamında kullanılmış. Vali beyler gelecek hafta çalışmaları denetleyecekmiş. Vali beyler derken saygı anlamında kullanılmıştır. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, bu metninde verilmek istenen mesajı aşağı yazınız. Bu metnin yazarın zamana bakış açısı nedir? Yazınız demiş. Zaman durmaksızın ilerleyen ve geri getirilemeyen bir olgudur. Saatlerin tiktakları sonsuzluğa doğru gider. Bu nedenle vaktimiz varken dünyaya bakmalıyız. Etrafımızdaki güzelliklerin farkına varmalı ve onlardan keyif almalıyız. Hayatımızda bir iz bırakmak önemlidir. Bir duvara bir taş koymak, bir eser yazmak, bir insan yetiştirmek. Yaşadığımız zamanı daha anlamlı hale getirmek için çabalamalıyız demiş arkadaşlar. Verilmek istenen mesaj, zaman hızla geçtiği için içinde bulunduğumuz anda daha güzel şeyler yapmalıyız. Yani bulunduğun andan daha güzel şeyler bekleniyor senden. Bu metnin yazarının zamana karşı bakış açı, zamana bakış açısı nedir yazınız demiş. Evet, zaman hızla geçtiği için hayatı iyi yaşamak gerektiğini düşünmektedir. Yazar için bir eser bırakmak oldukça önemlidir. Bıraktığımız eserler yaşadığımız anı anlamlı hale getirecektir. Evet, bunlardan arkadaşlar bir, iki, üç tanesinden birisinin yazılması cevabımızı doğru olarak getirecektir. Yani böyle bir soru geldiğinde arkadaşlar bundan bir tanesi yeterli bizim için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki boşlukları bu metne göre doldurunuz demiş arkadaşlar. Baba bir akşam vakti büyük oğlunu odasına çağırdı. Git bana kırk tane çubuk bul, hemen buraya getir dedi. Çubuklar gelince tüm oğullarını salonda toplayıp hepsinin meraklı bakışları önünde çubukları bir deste yaptı. Hepsini bir araya bağladı. Sonra büyük oğluna al kır bakayım şunu dedi. Büyük oğlan zorlandı, zorlandı, kıramadı çubuk destesini. Sonra öteki oğullarından da aynı şeyi istedi. Hiçbiri kıramadı çubukları. Bu kez baba desteği çözdü. Çubukları teker teker çocuklara verdi. Kolayca kırdılar. Hiç güçlük çekmediler. Baba oğullarına ancak birlikte hareket ederlerse güçlü olabileceklerini anlatmış oldu. Evet, aşağıdaki boşları doldurun demişti. Olay. Buradaki olay nedir arkadaşlar?
Babanın e, çocuklarına bir ders veriyor. E, yani birlikte olmalarıyla ilgili. Evet, şöyle bakalım. Babanın oğullarına bir şey yaptı, yaptırarak önemli bir ders verilmesi anlatılmaktadır. Zaman arkadaşlar akşam vakti diyordu değil mi? Bir akşam vakti. Yer nerede arkadaşlar? Bir odasına çağırdı. Babanın odası. Oda ve evin salonu. Şahıs kadrosunda baba var, oğulları var arkadaşlar. Ee, anlatıcı ise çağırdı, anlatmış oldu. Yani karşıdan birisi anlatıyor değil mi arkadaşlar? Ona da üçüncü kişi anlatımı şeklinde ifade ediyoruz. Geçtik sekizinci sorudayız arkadaşlar. Bu metnin türünü aşağıdaki alana yazınız. Mardin taş yapıları ve dar sokaklarıyla büyüleyici bir tarih kenti. Mezopotamya Ovası'na bakan teraslardan gün batımının eşsiz güzelliğini izleyebilirsiniz. Ulu Cami ve Zinciriye Medresesi sesi gibi tarihi yapılar şehrin zengin geçmişini gözler önüne seriyor. Mardin hem kültürel hem de doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine unutulmaz anlar sunuyor. Evet, metnimizin türü arkadaşlar nedir? Gezi yazısıdır. Yani Mardin'i tanıtan bir yazı yazmış arkadaşlar. Evet, geldik dokuzuncu sorudayız. Bu iki metnin ortak yönünü yazınız demiş. Görme, işitme, dokunma, koku ve tat alma duyuları aracılığıyla çevremizdeki dünyanın farkına varırız. Bu beş duyudan her biri tepkileri harekete geçirir ya da yaşamış olduğumuz durumları aklımıza getiren hatıraları canlandırır. Bu nedenle duyular hislerimizden bir adım öndedir. Evet, diğer metni okuyoruz. Tabaktaki dumanı üstünde makarnadan yayılan sıcak hava güzel kokuların yayılmasına katkıda bulunur ve koku algısını artırır. Bu nedenle soğuk yiyeceklerin bulunduğu tabaklar sıcak yiyeceklerin bulunduğu tabaklara göre çoğunlukla daha az istek uyandırır demiş. Evet, bu iki metnin ortak noktası arkadaşlar nedir? İki metinde de ne yapılmıştır arkadaşlar? Karşılaştırma unsuruna başvurulmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik onuncu ve son sorudayız artık arkadaşlar. Şöyle sorumuzu alalım. Bu metinde yazımı yanlış yapılmış sözcükleri bularak aşağıdaki alana doğrularını yazınız demiş. Evet, Profesör Oktay Sinanoğlu ile bin dokuz yüz doksan yılında tanıştım. Gazetecilik yapıyordum ve Bilim Dergisi'nde bilim dünyası hakkında kendisiyle yapılan bir söyleşi okumuştum. Eğitim Türkçe yapılmazsa bilim olmaz diyen Sinanoğlu defalarca televizyonlara çıkmış, gazete ve dergi yazılarıyla gündeme gelmişti. Ve ben ne yazık ki ondan haberdar değildim. Dünyanın el üstünde tuttuğu bu bilim adamı üstelik Yale, Yale Üniversitesi görevini artık Türkiye merkezli yürütüyordu. Evet. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Oktay Sinanoğlu bin dokuz yüz yılında, şuradaki yıl arkadaşlar büyük harfle başlamış. Şöyle açalım bakalım. Yılında. Evet, gazetecilik yapıyordum ve Bilim Dergisi'nde bilim dünyası hakkında kendisiyle yapılan bir şöyle söyleşi okumuştum. Eğitim şurada büyük harfle başlamış, başlaması gerekiyor arkadaşlar. Değil mi? Ee, evet, dergi de arkadaşlar, dergi de e, Bilim Dergisi'nde. Bilim Dergisi ne olacak arkadaşlar? Küçük harfler yazılması gerekiyor. Evet, devam edelim. Eğitim büyük harfle başlaması gerekiyor. Devam edelim. Sinanoğlu şuradaki arkadaşlar. Bakın şunları işaretleyelim. Evet. Ee, sonrasında defalarca televizyonda çıkmış gazete, dergi.
Evet, Edison bilim adamı üstelik Yale Üniversitesi görevini artık Türkiye merkezli yürütüyordu. Şöyle yukarıya alayım. Sonuncusu arkadaşlar üniversitesindeki, evet, üniversite Yale, Yale Üniversitesi büyük harfle yazılması gerekiyor arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzla artık Türkçe dersimizin örnek sorularını tamamlamış olduk arkadaşlar. Dediğimiz gibi yazıdan hepinizin yüz puan almasını diliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.